Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere günün enerjisi olarak bir video hazırlayacağım. Bu kısım ayrı olanlar için, bu kısım e, mevcut ilişkisi olanlar için. Burası da plotonik, yani ilişkisi hiç başlamamış arkadaşlarımız özeldir. Ben hemen ayrı olanlarla başlamak istiyorum. Arkadaşlar bugünden sonra üç günü baz alarak zamansız zamanı niyet ediyorum. Videoyu ne zaman izlerseniz üç gün içinde gerçekleşecek olayları baz alacağız arkadaşlar. Mevcut durumunda bugünlerde bir şans yakalayabilirsin. Aklındaki kişi seninle ilgili ilişkide bir iletişim ya da bir adım atma isteği içine girmiş gibi görüküyor. Çünkü gittiği yerde biraz huzursuz olmuş, sana karşı bir adım atma isteği içinde çok aşırı derinlerde birikmiş gibi gör- görüküyor burada. E, mevcut durumunda neden gitti diye baktığımızda sen ondan yüksek gelmişsin. E, fazla bir şeyler beklenti içine girmişsin. Bu da onun elini kolunun bağlanmasına neden olduğu için ilişkide bir kendini özgür bırakma isteğinde bulunmuş gibi görüküyor. Ama bu e, gitme sizi korkutmasın. E, daha çok böyle sevgi dolu, daha çok böyle romantizm şekilde gelecek size karşı. İlişki sıfırdan başlanıp kopmayacak bir adımla devam edecek gibi gördüm ben burada arkadaşlar. <clears throat> Ayrı olanlar adım alacaksınız. Bir iletişim olacak, kalıcı iletişim. Mevcut durumda ilişkisi devam edenler. <clears throat> Mevcut durumundaki ilişkinle ilgili baktığımızda genel anlamda bu kişi size daha çok böyle sevgi, daha çok böyle e, saygı vermeye çalışan bir insan. Seni güneşi gibi görüyor. Seni dünyasında böyle bir hep olmanı istediğin bir süreçte bu kişi ile bir e, kutlaman, bir anlaşman olabilir. Burada ikiniz birbirinizi yansıtıyorsunuz. Birbirinizin ruh eşliği olabilir burada. E, niyetlerin, dileklerin var. Bunlar da gerçekleşecek bu ilişki <clears throat> bazında. Yalnız birbirinizi biraz daha net tanıyın diyebilirim ben burada. E, bir süre e, aklındaki kişi, hayatındaki kişi kendini geri çekebilir. Bundan dolayı da hiç korkma. Biraz sıkıntılar yaşanacak ama o sıkıntılar sana fazla yansımayacak gibi görüküyor. Sadece biraz iletişimde biraz eksiklik olabilir ama geçici süre, kalıcı bir süre değil. Çünkü arada güçlü bir bağ, güçlü bir ruh eşliliği söz konusu. Birbirinizden ayrı yapamazsınız. Bu, bu süreçte <clears throat> siz sakın kendinizi geri çekmeyin. Siz geri çekerseniz bu kişi hani nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım diye düşünüp bu gelme süresini uzatabilir diye gördüm burada arkadaşlar. Mevcut durumunda ilişkisinde, yani mevcut ilişkisi devam edenlerde ufak bir kopukluk olacak ama çok büyük bir şey değil.
Platonik arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, ilişkiye başlamak için bayağıdan beri bir e, bekleyiş içindesiniz. Bayağıdan beri e, kendinizi bir hamle hamle yapıyorsunuz ama bu hamle e, şey gelmiyor, yeterli gelmiyor. Karşınızdaki kişi ilişkiyi başlatmak adına değil de biraz daha böyle finansal e, sorunlarını halletmek için uğraştığı bir süreçte bu kişiyle yakın bir süreçte ilişki hani başlar mı diye baktığımda bu kişi biraz ketum bir insan, biraz cimri bir insan. Bu insanla hani biraz daha böyle uğraş, uğraşmanız gereken bir enerjidesiniz. Çünkü hani burada da durma enerjisinde, burada da durma enerjisinde biraz böyle hayata karşı hani bu kişi hani böyle kontrolcü, biraz da böyle keskin adımlarla ilerleyen bir insan. Önce maddiyatını iyileştirmesi lazım. Maddiyatla ilgili ciddi kaygıları, ciddi endişeleri olan bir kişi olduğu için şu an için bir ilet, yani iletişim ya da bir e, aşka dair, bir sevgiye dair bir şeye başlayacak gibi görükmüyor arkadaşlar. Üzgünüm. E, alın, kabul edin. Hepsi çok güzel çıktı. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.